22. Bölüm Zina Cenab-ı Hak Celle Celaluhu şöyle buyurur. Ve onlar ki iffetlerini korurlar. Yani ırzlarını muhafaza ederler ve helal olmayan şeylerden çekilirler. De ki gelin Rabbinizin size neleri haram kıldığını okuyayım. Ona hiçbir şeyi ortak koşmayın. Ana babaya iyilik edin. Fakirlik korkusuyla çocuklarınızı öldürmeyin. Sizin de onların da rızkını biz veririz. Kötülüklerin açığına da gizlisine de yaklaşmayın ve Allah'ın yasakladığı cana haksız yere kıymayın. İşte bunlar size Allah'ın emrettikleridir. Umulur ki düşünüp anlarsınız. Bu ayeti kerimede de kötülüklerin zina gibi büyüğünden öpmek ve dokunmak, helal olmayan yerlere bakmak gibi küçüklerinden de sakınılması emir buyuruyor. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Eller zina eder, ayaklar zina eder ve gözler de zina eder. Nitekim Allahu Teala müminlere söyle gözlerini harama bakmaktan sakınsınlar, ırzlarını korusunlar.'' böyle yapmaları onlar için daha temizdir. Şüphesiz Allah onların yapmakta olduklarından haberdardır, duymaktadır. Allahu Teala Celle Celaluhu hem erkeklere hem de kadınlara harama bakmamalarını, namuslarını korumalarını emir buyurmuştur. Bu sebeple yüce Allah Celle Celaluhu pek çok ayeti kerimede zinayı haram kılmıştır. Bu ayetlerden birinde şöyle buyurur: ve onlar ki Allah ile beraber tuttukları başka bir tanrıya yalvarmazlar. Allah'ın haram kıldığı cana haksız yere kıymazlar ve zina etmezler. Bunları yapan günahının cezasını bulur. Yani zina suçunu işleyenler cehennemde cezasını çekerler. Zina edenlerin cehennemde özel bir vadide cezalandırılacakları söylenir. Yahut cehennemde bir kuyu içinde cezalandırılırlar ki o kuyunun ağzı açıldığında cehennemde bulunanlar onun kokusunun kötülüğünden çığlık atarlar. Sahabe-i kiramdan birinin şöyle dediği nakledilir. Zinadan sakının çünkü onda altı kötülük vardır. Bunlardan üçü dünyada, üçü de ahirettedir. Dünyada olan kötülükler şunlardır. Rızkı daralır ve geçim sıkıntısı çeker, ömrü kısalır, yüzü kararır ahiretteki üç kötülük ise şunlardır. Zina yapan kul Allahu Teala'nın gazabına uğrar. Hesabı çetin olur. Cehenneme girmesine sebep olur. Hz. Musa aleyhisselam şöyle der. Ya Rabbi zina edenin cezası nedir? Allahu Teala Celle Celaluhu şöyle cevap verir. Ona ateşten öyle bir zırh giydiririm ki eğer yüce bir dağın üzerine konsa onu küle çevirir. Yine nakledildiğine göre kötü yola düşmüş fahişe bir kadın şeytan için bin günahkar erkekten daha sevimlidir. El-Mesabih isimli eserde geçtiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Kul zina yaptığı zaman iman onu terk eder ve başının üstünde gölgelik gibi durur. O kötü fiilden uzaklaşınca iman tekrar kişiye döner. El-İkna isimli kitapta da şu hadis-i şerif vardır. Allahu Teala katında bir erkeğin kendisine helal olmayan bir kadının rahmine akıttığı meniden daha büyük bir günah yoktur.'' Livata yani erkeğin erkek ile cinsel ilişkisi zinadan daha kötü bir günahtır. Enes bin Malik radiyallahu anh'ın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet ettiği şu hadisi şerif buna işaret eder. Livata cürmünü işleyen kişi cennetin kukusunu dahi alamaz. Halbuki cennetin kokusu 500 yıllık mesafeden duyulur. Nakledildiğine göre Abdullah bin Ömer radıyallahu anh evinin kapısı önünde oturuyordu. O esnada oradan geçmekte olan güzel yüzlü bir erkek çocuğu gördü. Hemen koşarak evine girdi ve kapıyı kapattı. Bir süre bekledikten sonra acaba şu fitne gitti mi yoksa gitmedi mi diye sordu. Gitti dediler. Sonra evinden dışarı çıktı. Kendisine dediler ki ey Abdullah sana ne oldu Yoksa bu hususta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bir şey mi duydun? Cevaben dedi ki, evet, öylelerine bakmak haramdır, onlarla konuşmak haramdır, onlarla birlikte oturmak haramdır. İmam El-Kadi şöyle der, meşayihten birinin şöyle dediğini duymuştum. Her kadının yanında bir şeytan, her parlak oğlanın yanında ise sekiz şeytan vardır.'' Rivayet edildiğine göre bir parlak olanı şehvetle öpen kişiye Cenab-ı Hak cehennemde 500 sene azap eder. Yine kim bir kadını şehvetle öperse sanki 70 bakire ile zina yapmış gibidir. Bakire biriyle zina yapan kişi de 70 bin dul ile zina etmiş gibi olur. Revnakut tefasirde şöyle denilir. El Kelbi der ki, Rivata fiilini ilk defa uygulayan ve öğreten iblistir. Lut aleyhisselamın kavmine parlak yüzlü bir oğlan kılığında görünerek onları kendisiyle cinsel ilişki kurmaya çağırdı. Onlar da isteğine karşılık verdiler ve böylece erkek erkeğe münasebet onlar arasında yaygınlık kazandı. Aralarında gelen her yabancıya bu çirkin fiili uyguladılar. Cenab-ı Hak onlara Lut aleyhisselamı peygamber olarak gönderdi. Hazreti Lut aleyhisselam onları bu çirkin adeti terk etmeye ve Allahu Teala'ya ibadet etmeye çağırdı. O çirkin fiilde ısrar etmeleri halinde onları Allahu Teala'nın azabına uğramakla tehdit etti. Fakat kötü fiile alışanlar bu tehdide aldırmadılar ve şöyle dediler. Yaptıklarımızın kötülüğü ve azabı uğrayacağımız konusunda doğru söyleyenlerden isen hadi Allah'ın azabını getir bize. Bunun üzerine Lut aleyhisselam bu sapıklara karşı Cenab-ı Hak'tan yardım diledi. Lut şu fesatçılar güruhuna karşı bana yardım eyle Rabbim dedi. Bunun üzerine Yüce Allah Celle Celaluhu semaya o sapıkların üzerine taş yağdırmasını emir buyurdu. Her taşın üzerinde kimin üzerine düşeceği yazılıydı. Lut kavmine yağdırılan taşlardan bahseden şu ayetler bu hususa işaret eder. Emrimiz gelince onların altını üstüne getirdik ve üzerlerine balçıktan pişirilip istif edilmiş taşlar yağdırdık. O taşlar Rabbinin katında işaretlenerek yağdırılmıştır. Onlar zalimlerden uzak değildir. Rabbin katında işaretlenerek denilmesi gökten yağan taşların nişanlı olduğunu yahut Allahu Teala'nın ezeli hükmünde veya ilminde birer alamet bulunduğunu gösterir. Anlatıldığına göre Hud aleyhisselamın kavminden bir tüccar helak esnasında Mekke'de bulunuyordu. O harem-i şerifteyken taş ona isabet etmek üzere geliyordu ki melekler o taşa şöyle dediler. Geldiğin yere geri dön. Çünkü bu adam şu anda harem-i şerifte Allahu Teala'nın himayesi altında bulunuyor. Bunun üzerine taş geri döndü. Harem-i şerifin dışında o tüccar işini bitirinceye kadar gök ile yer arasında 40 gün bekledi. Adam işini bitirip harem-i şerifin dışına çıkınca taş gidip onu buldu ve helak etti. Lut aleyhisselam da Allah'ın emri gereği ailesini ve kendisine inananları şehrin dışına çıkarmış, peşinden gelenlere asla arkalarına bakmamalarını söylemişti. Sadece Lut aleyhisselamın karısı azabın geleceğini duyunca dönüp arkasına bakmış ve şöyle demişti. Eyvah kavmin! Tam bu esnada ona da bir taş yetişti ve başına isabet ederek onu öldürdü. Mücahit radiyallahu anh şöyle der: Cebrail aleyhisselam o gün sabahleyin onların şehrine geldi. Şehrin yerle irtibadını sağlayan temelleri kopardı, kanatlarını şehrin altına soktu, şehri içindekilerle birlikte yerden kaldırdı, sonra semaya yükseltti. Öyle ki gökte bulunanlar onların horozlarının ötüşünü, köpeklerinin havlamasını duyuyorlardı. Daha sonra onların altını üstüne getirdi. Yere ilk önce evlerinin tavanları düştü. Bu kavmin uğradığı felakete hiçbir kavim uğramadı. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu ilk önce onların gözlerini kör Sonra da şehirlerini alt üst etti. Bu kavim beş şehirden ibaret idi. Ve en büyük şehir Sodom idi. Tövbe suresinde bahsi geçen alt üst edilerek felakete uğradığı bildirilen yerler buralardır. Helak edilen bu şehirlerde o zamanlar 4 milyon insanın yaşamakta olduğu söylenir.